Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bugün golem nasıl olur onu size göstereceğiz arkadaşlar. Oynaya basalım. Yeni dünya oluşturuyoruz. Arkadaşlar yaratıcı düz. Arkadaşlar tohuma golem yazmayı unutmayın. Golem. Hepsini yazdık. Şimdi oluşturabiliriz. Arkadaşlar şimdi arazi oluşturuluyor. Arkadaşlar dünyamız oluşsun. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünyamız oluştu. Şimdi arkadaşlar alacağımız küpler demir blok ve oyulmuş bal kabağı arkadaşlar. Demir bloğuyla bir böyle koyuyoruz. Bir üste çıkıyoruz. Sonra 1, 2, burada 3. Gördüğünüz gibi böyle yapın arkadaşlar. Başına da koyuyorsunuz arkadaşlar ve alın size bir golem. Arkadaşlar oha, nasıl vuruyor? O tuş fırlatıyor hava. Arkadaşlar bu ne? Hı? İki tanesini bir elle. Lan bana vuruyor. Nasıl çıkartıyor? Hey. Arkadaşlar bakalım, çok zor hayvanları çıkartalım bakalım. Bu hayvanları da yenebiliyor mu? Çok merak ediyorum. Efsane çıkartalım. Wither iskeleti ile Enderman. Enderman biraz zor yeniliyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, golem peşimden gidiyor. Peki. Golem. Arkadaşlar, nasıl vurdu? Oha. Aa, golem nasıl vurdu? Bir tane iskelet. Oha. Yani. Oha. Bir el, iki elle vurdum. Çok oluşturuyorum arkadaşlar. Hepsini yendik. Bu bir tane daha gidiyor ama. Bunun hiç canı gitmiyor arkadaşlar. Çok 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 çok. Arkadaşlar, öldürdüler golemimizi. Golemimizden demir çıktı. Çünkü demirle yaptık. Ne yapalım arkadaşlar? Bu sefer çok yapalım. Yenecekler golemler. Kaybedersen. Çok yapacağız arkadaşlar. Golemin kaybetmesin. İşte bunu nerede çünkü? Oluştu. Alın size. Al. Al birlik. Of. Hı. Ha, golem. Ne söylüyor? Hayır dönme. Hayır. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bak. Bir tane daha yapalım. Golemler çok eğlenceli arkadaşlar. Ay, yanlış koydum. Evet arkadaşlar. Golem yapılması böyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hoşça kalın.